Merhaba dostlar, yedinci günün sabahı oldu. Sabah dört buçuk sularındayız. Ee, ben yani bir önceki altıncı gün videonun bittikten sonra bayağı bir gezdim şehri. Şehirden çıktım, e, Kızıl Toprağa doğru geçtim. Oralarda full araba lootladım. altı tane motoru tamamlayabildim. Bayağı da benzinimiz oldu. altı motor arayana kadar. Ee, şuradan çitlerimizi de eve gelince dört tane daha yaptırdım. Aa, düşüyoruz. Düştük. Çok güzel. Şuradan geri çıkalım. Şuraları tamamlayalım arkadaşlar. bir, iki, hatta bir tane daha mı? Yok, tamam. Tamam, hesapladığımız gibi. Burası artık zombiler için geçilmez bir yer olacak. Şuradan ee, motorumuzu ekleyeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane motor ekledik. Yakıtımızı dolduralım. Şu an hazır bu jeneratör. Ee, kablolama aletim elimde mi? Evet, elimde. Buradan çekiyoruz bir tanesini. Daha çok tuzağımız vardı arkadaşlar. Ben şu an bunu yapacağım. Bir dakika bekleyin. Hemen böyle yapmak istemiyorum. Buradan düğme yapabiliyoruz mu ona bakacağım. Hmm, yazamadım. Kolay yapılan bir şeyse hemen bir düğme yapıp gelelim ya. Bu arada şeye de bakalım. Ee, neydi ismini unuttum da Blade yazınca çıkıyordu. Şu. Bundan da yapabiliyorsak yapsak ya. Şu aşağı için. Koş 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 koş. Bu arada dikenli tuzak da yapayım ya. Bugün var ya efsane horde olacak. İnşallah yani, tam bilmiyorum. İlk hordumuz, ilk yedinci günümüz. yedi ve katlar olacak. yedi on dört diye devam edecek. Her horde geldiğinde biraz daha zorlaşacak bu arada. İlk hordumuz güzel olacak. İnşallah. Buradan, e, buradan değil buradan bakacağız. Düğme yazacağız ilk önce. Düğme. Hmm, eksik olan malzeme elektronik ve mekanik parçalar lazım. Dövme demir lazım. Dövme demir buradaydı. Elektronik ve mekanik parçalar da buradaydı. Burada da vardı sanki elektronik ve mekanik. Hı hı, elektrikli aletler vardı. Üç tane de motorum burada varmış. Ben hiç buraya gelip bakmadım ya. Keşke baksaydım. E, mermiler var. Şuradan şunu alayım. Tamam. Buradan başka alacağım bir şey kalmadı. Buraya bir göz gezdirelim. Bir daha bir daha e, iş yapmamak için. Unutuyorum çünkü. Tamamdır. Gel. Kardeşim sen bana bir tane düğme üretmeni istiyorum. Hemen Blade'e bakalım. Blade ne istiyordu? Blade için bıçaklı tuzak yani. Ee, çelik, dövme demir bunlar var. Bunlar var. Yağ istiyormuş ekstradan. Yağ o kadar olduğunu Tahmin etmiyorum. Şuraya bakalım. kırk yedi tane varmış. Maşallah yağımız da varmış bayağı. Burada attığım bir yağ var mı? Ee, yok. Burada yok. Tamam. O zaman yapabildiğimiz kadar da bıçaklı tuzak yapalım. Eksiğimiz nedir? Ben onu anlayamadım. Üretme kapalı görünüyor. Yağ var. Ee, bu var. Bu da var. Hmm, bu yok. Okey, şurada vardı biraz. Ya bir iki tane de olsa birinci hort için güzel olur. Üç taneymiş. Mesela ben üç taneyi yaptırayım bunu. Düğmemizi aldık. O üç bıçak on dakika sürecekmiş. Onu boş yere beklemeyelim. Düğme ile düğmeyi ekleyip gelelim biz o sürede. Bir de diken tuzaklarımıza başlayalım en azından. Veya da yapılabilecek başka ne varsa yapalım. Hazırlanalım. Ben çıkalım hemen. Evet. Düğme neredesin? Düğmeyi şuraya kuracağım. Aynen böyle. Bundan elektriği tutturuyoruz. Sağ tıkla buna koyuyoruz arkadaşlar. Artık jeneratörü çalıştırınca bunu da açmam gerekiyor çalışması için. Şimdi buradan da ilk tuzağımıza gönderiyoruz. Buna. Oradan bana doğru gelecek. Buradan şuna doğru gidecek. Aynen öyle. Devam edeceğiz. Dokuyacağız burayı örümcek ağı gibi. Yaptım orayı da. Düşmeden önce de tutturduk. Okey. Artık zombiler geldiğinde buraya atladığı an çarpılmaya başlayacak. Yalnız şunların kırılma olasılığı var şu anda. Yani gelip zombi buralara vuruyor. Sadece çarpılmıyor. İki veya biri çarpılırken diğeri duvarlara falan vuruyor. Hmm. En azından yavaşlatma yeten- şey, seçeneğimiz var onları. Şuraları açacağım arkadaşlar. Buradan artık Allah ne verdiyse çatara çutara saldıracağız. Şimdi bıçaklı tuzaktan üç tane gelecek bize. Sanırım üç bloktu yani bir, iki, üç. Bir tane buraya koyarım. Bir tane ortaya koyarım. Bir de buraya. Buraya sanırım dört tane mi alıyordu? Bir ortaya koyarım, iki yana koyarım o zaman. Tamam. Yani şeyi bir deneyelim. Ee, çalıştırınca ki etkisi nasıl oluyordu? Jeneratörü bir açalım. Çalıştı. Bunu kaldıralım. Şu an değmememiz gerekiyor sanırım. Deyince ne kadar çarpılabiliriz ki? Ölürüz belki ya. Hiç denemeyeyim. Evet arkadaşlar, bıçaklı tuzaklarımız bitti. Onları alalım yanımıza. Toplam üç tane bıçaklı tuzağımız var. Ee, base'imize gidelim. Bundan başka hangi tuzak yapabilirim? Şu an aklıma gelmiyor ama sanırım yerde kazıklar yapabilirim.
Kazıklı tuzaklar yaparım. Başka da hani şu anlık aklıma gelmiyor. Bakmamız lazım. Şurayı şöyle kaplasak yeterli benim için. Hemen bunların da kablo tesisatlarını yapalım. Yani yukarıdan yapmak istiyorum önce bağlantısını. Şuradan yine düğmeden alacağım. Aşağı atlayacağım. Şu baştan mı alalım? Şu baş daha yakın ona. bir, iki ve üç. Yani onlar bana yürümeye çalışacak. Elektriğe tutulacak. E, tutulurken yanlışlıkla yere düşenler de bana koşarsa eğer veya buraya yaklaşıp da düşerlerse burada hasar alacaklar. Buraya da diyorum ki iki sıra, yani bir sıra böyle bir sıra böyle şey kurayım. Aynı şekilde buraya da dikenli tuzak kurayım, yani şu kazık tuzaklardan. Bakalım, dur, tuzaklar burada mıydı? Yani şunlardan arkadaşlar. Ama bundan ne kadar kurabiliyorum? Az kurabiliyorum. Demir lazım baya baya. Şunlar, e, odunlar ne kadar kuvvetli bilmiyorum ki. Bence bundan yapalım. dokuz tane şimdi ben yapmaya başlayayım. Gidelim buna yoğunlaşayım. Yalnızca şu eve girip şunların çalıştığından emin olmam lazım. Evet, emin oldum. Çok yaklaşmayayım ama şöyle bakacağım. Evet, dönüyor. Okey. Kapat abi. Eve gidip şu demir işini halletmemiz lazım. Oh, yorucu oldu ya. Ne yedinci günmüşsün. Bakın arkadaşlar, yedinci gün artık kırmızı görünüyor. Ee, şöyle bakarsak. Ee, o yedinci gün geldi işte. O yedinci gün. on yedi değil pardon. O, o yedinci gün. <laughs> Evet, şimdi demire ihtiyacımız var demiştik bol bol. Arkadaşım iki elden erit bunları. Onlar bana şu anlık lazım değil. Bana lazım olan şey dövme demir. Yani bas. Buraya bakalım, dövme demirin var mı hiç? Dövme demir veya eritilecek demir. Bol bol lazım. Buraya bakalım. Yok. Burada zaten yoktu. Evet. Neredesin? Bu taraftasın. Okey. Madem öyle, e, erinme zaten olana kadar bayağı sürecek. Ben bir ona gidip geleyim. Sonra zaten yavaştan e, akşam programına hazırlanacağız. Bu bölüm olmasa bile önümüzdeki bölüm Horde'la başlayacağız arkadaşlar.
Sizle beraber hemen şu airdrop'a bakalım. Evet dostlar merhaba. Ee, airdrop'umuza geldik. Şuradan ne çıktı? Boru pompalı tüfek paket seti. Ya keşke şöyle kaliteli bir şey çıksan ya artık. Açalım bakalım neler attı. Sadece yüz tane mermi verdi. Boru pompalı tüfek verdi. Çok etkili bir tüfek değil ama doldurması da bayağı uzun süren bir tüfek. Neyse. En azından yüz tane mermi kârdır diyelim. Ee, ben şuradan eve geri döneyim. Evet arkadaşlar, bu bölüm buraya kadar olsun. Bir sonraki bölüm Horde'a yakın bir şekilde başlatacağım. Ee, kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Horde gecesinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.